Ben İdil Tatari. Bugün makarna suyu kaynarken biraz laflayacağız. Bakalım hazırladığım tarifle bir bravo alabilecek miyim? Cansu hoş geldin.
Hoş buldum İdil'ciğim.
Hemen şu suyun altını açayım. Su kaynamaya başlasın. Biz de o sırada biraz sohbet edelim. Nasıl gidiyor? İyi misin?
İyiyim. Çok güzel gidiyor her şey bu sıralar. Yani kısa bir ara vermiştim YouTube'a. Şimdi böyle bomba gibi geri döndüm.
Yeni yıl hedefleri videonu izledim.
Evet.
Çok güzeldi. Nasıl günlük tutmayı planlıyorsun? Ya ben senelerdir günlük tutmak istiyorum. Hep böyle görsen boş defterlerle dolu e, odam.
Evet, benim de öyleydi ve bu sene dedim ki artık yani o videoyu çekeceğim ve orada bir kanıt olacak ve ben de artık günlük tutmaya başlayacağım.
Yap. Evet. Ama YouTube'un güzel yanı bu böyle. Sosyal medyada bir şey yapacağını söylediğin zaman ondan sonra bir şekilde onu yapmak zorunda hissediyorsun kendini.
Evet. Kesinlikle öyle. Ve takipçiler sana baskı yapıyorlar, biliyor musun? Yani diyor ki e, mesela üç ay sonra bunları e, gerçekleştirdiğim bir videoda görmek isteriz <laughs> diyor.
Başladı mı günlük tutmaya peki?
E, şu anda başladım, evet.
Peki YouTube'a nasıl başladın? Nasıl çıktı bu fikir?
YouTube'a nasıl başladım? Aslında e, kötü bir dönemimdeydim başladım. Yani bu kararı aldığımda çok sıkıntı çekiyordum iş tarafında. Ve dedim ki ben artık böyle kafamı oyalayacak bir hobi bulmam lazım. Benim iş dışında da bir şeyler yapmam lazım. Sonrasında YouTube çıktı. Böyle arkadaşlarım da çok söylerlerdi zaten böyle senin bu bakım, makyaj, işte böyle hani bir şeyler göstermelisin, bir kanal aç falan diye böyle. Ondan sonra öyle başladı.
Peki ne umdun, ne buldun?
Yani aslında çok daha hızlı büyümeyi ummuştum. Ama e, sabrı buldum açıkçası. <laughs> Yani gerçekten hani kimse beni takip etmiyor, ne olacak, nereye gidiyor bu kanal falan deyip böyle acayip düştüğüm zamanlarda oldu ama çok mutlu olduğum zamanlarda oldu. Çünkü yani yorumlar inanılmaz motive ediyor insanı ve yani gerçekten onlar sayesinde bu kanala devam ediyorsun.
Ama çok güzel kanalım. Ben videolarını da çok beğeniyorum.
Çok teşekkür ederim.
Böyle çok huzur verici, çok güzel yaptığım makyajlar bence çok güzel.
Çok sağ ol.
Ya ben eminim daha çok büyüyecek. Bu arada su da kaynadı. Hemen şöyle tortellinileri.
Ben de senin kanalına bayılıyorum.
Çok teşekkür ederim. Yapıyor musun yemek?
Yapıyorum gerçekten. Hatta e, senin kuşkonmaz tarifini, o parmesanlı olan kuşkonmazı ilk senin tarifini yapmıştım.
O güzel oluyor.
Evet, çok güzeldi.
Pratik de, kolay da.
Aynen.
Makarna seviyorsun diye tahmin ediyorum.
Makarna bayılıyorum. Gerçekten bayılıyorum.
Bugün böyle çok e, pratik bir şekilde hazırlayabileceğimiz atıştırmalık tortelliniler yapacağız.
Harika.
Çok çok da lezzetli oluyor. Peki biraz makyaja geri dönelim. Seni burada bulmuşken makyaj trendleri var mı?
Tamam.
Mesela sarışınlar nasıl <laughs> makyaj yapmalı?
Sarışınlar nasıl mı? Evet, sarışınlık aslında zor. Yani çünkü e, cildin soluk olduğunda hep bir böyle kendini daha biraz daha atıyorum allık olsun, ne bileyim bronzer olsun biraz daha e, ön plana çıkarman gerekiyor yüzünü. Çünkü makyaj yapmadığın zaman biraz soluk kalabiliyorsun. Ama sen maşallah yani bence yapmasan da olur.
Te- te- <laughs> Teşekkürler.
Gerçekten çok güzelsin İdil'ciğim.
Teşekkürler. Çok teşekkürler.
Ee, onun dışında makyaj trendleri aslında birazcık daha doğallığa doğru gidiyor. Yani bu Instagram makyajları falan birazcık aslında hype'ı düşmeye başladı.
Ama iyi ki de başladı değil mi böyle kat kat?
Evet, yani o ne öyle kontürü, pudrası, baking'i, ışıltı falan böyle onlar gerçekten bence çok fazla.
<laughs>
Ben de zaten kanalda hep daha böyle doğal, biraz daha günlük makyajlar yapıyorum. Kendim de zaten normal hayatta çok fazla makyaj yapmayı sevmiyorum aslında. Yani biraz ironik ama çok fazla sevmiyorum.
Peki YouTube sana neler öğretti?
YouTube yani bu dokuz ay boyunca bana hakikaten çok şey öğretti. Yani bir kere işin teknik kısmı çok farklı bir dünya. Herkes YouTube'a video koymak çok kolay bir şey zannediyor. Ama bunun arka tarafta editi var, ona zaman ayırması var, bütün teknik şeyleri öğrenmesi var ve hani ben daha yeni yeni öğreniyorum diyebilirim yani dokuz ay. Sürekli bir şey keşfediyorsun çünkü bakıyorsun, videoyu çekiyorsun, video bakıyorum sarı olmuş diyorum, Simpsons gibi olmuşum videoda <laughs> diyorum. Yani hani bunu düzeltmemiz lazım. Neden? İşte beyaz ayarını yapmamışız mesela. Onları öğreniyorsun işte. Işıkları daha farklı açılarda konumlandırıyorsun. Ekleme yapıyorsun, çıkarma yapıyorsun. Hani bu teknik tarafı ama onun dışında başta dediğim gibi sabır, sabır, sabır. Yani her şey böyle parmağını şıklattığında hakikaten olmuyor.
Olmuyor.
O yüzden onu öğreniyorsun. Böyle kötü bir yorum görünce, olumsuz bir geri bildirim alınca ne kadar şey olsan da hani böyle kafan çok kafanı takmasan da bu tarz şeylere bir şekilde o böyle kafanda bir yer ediyor. Yani ay böyle mi yaptım hakikaten? Ee, evet çok mu olumsuzdu falan deyip böyle onlar evet orayı izliyorsun falan niye böyle oldu?
Aynı videoyu izliyorsun değil mi kırk kere? Neden böyle yazmış? <laughs>
<laughs> Böyle o birazcık üzüyor ama onlara da zamanla alışıyorsun zaten, bu işin bir parçası ve alışmak zorundasın. Her şeyde e, thumbnail fotoğrafını çekmeyi unutuyorum böyle. İşte videoyu bitiriyoruz <laughs> ondan sonra ben gidiyorum ve makyajımı çıkarıyorum falan. Sonra Gökhan'ın yanına gidiyorum. Thumbnail çekmedik. <laughs> Gökhan böyle <laughs> ağlıyor.
Hayda.
Ondan sonra tamam hayatım şimdi sen bir kıyafetini giy, tekrar bir makyaj yap çekeriz, bir sıkıntı yok falan.
<laughs>
O da böyle beni sürekli rahatlatmaya çalışıyor ama ben böyle yine çekmedik yani nasıl yapabilirim? Gökhan şey diyor artık yani bir e, bir kağıt koy önüne ve hani çek at yanına yaptıkça atıyorum işte sesi açtım ondan sonra thumbnail'ı çektim gibi böyle.
Işık kontrol. Çok mantıklı.
Aynen. Evet kesinlikle öyle.
Peki zor kısmını konuştuk, eğlenceli tarafı ne?
Eğlenceli tarafı da yani o kadar çok kişiyle tanışıyorsun ki mesela bugün seninle tanışmamız bile harika bir şey bence yani. Yani takipçilerle sürekli bir iletişim halindesin. Mesela Snapchat olayın çok farklı bir boyutu bence. Hani ben gün içinde oradan en azından bir kırk tane otuz tane mesaj cevaplıyorum. Aslında bu da çok büyük bir mesai. Çünkü hani sürekli insanlarla iletişim halindesin, soru cevaplıyorsun. Bazen böyle e, nasıl diyeyim çok çok güzel yorumlar alıyorsun. O böyle bütün gününün akışını bile değiştirebiliyor yani. Yani o kadar güzel olumlu şeyler oluyor ki. Yani insanlara sen enerji verdikçe aslında onların da olumlu enerjileri sana böyle hayata tutunacak e, mutluluğu verebiliyor.
Ve de evinden tabii başka bir şey üretmiş oluyorsun, hayatını paylaşmış oluyorsun.
Evet. Hı hı.
Bence de çok eğlenceli.
Aynen öyle.
O zaman makarna haşlanmak üzere.
Bir tıkır tıkır sesleri duyuyorum.
De, evet, yavaş yavaş diğer hazırlıkları da yapmaya başlayalım.
Tamam. İdil'cim döktürmüşsün.
Afiyet olsun valla, hemen yiyelim bir tane.
Ben çok heyecanlıyım şahsen yani kokulardan. Hadi o zaman başlıyorum.
Ben de şöyle sosa da batırıp.
Hmm.
Çerez gibi bunu böyle e, sonsuza kadar yiyebilirim.
Nefis. Bayıldım.
Seni de beğenmeni çok sevindim.
Gerçekten yedim.
Afiyet olsun.
Çok harika olmuş. Ellerine sağlık. Ya ben bunu Gökhan'a yaparım. Şimdi anlattım zaten, o kadar çile çekiyor çocuk. Bence bunu hak etti.
Evet.
Ben, ben bunu yapayım.
Bravo Gökhan'a. O kadar zaman sana yardım etti, videolarını çekti.
Evet.
Bence de Gökhan bunu hak etti.
Bence.
Atıştırmalık tortellini tarifini merak edenler olabilir. Aşağıdaki linkten detaylı bir şekilde tarife ulaşabilirsiniz.